Berke oynadı Murat'la. Murat. Volkan, Batuhan. Batuhan'dan Oğuzhan'a. Oğuzhan, Batuhan. Batuhan önünde kaldı. Batuhan vurdu. Defanstan seken top. Kaleci Berke hata yapmadı.
Golümüzü başkasına yazsın.
Murat. Murat. Kaleci Fatih. Topun başında Hak'tan var. Kullanacak korneri. Hak'tan içeride Ahmet. Buğra. Orada bir karambol. Kaleci Fatih uzaklaştırdı. Soner. Oğuzhan.
Kanki. Son 20 dakika önce haber versene.
Şu an hiç bilmiyorum ha.
Kanki sen biliyor musun? Kaç dakika kaldığını falan.
Hayır. Şu an uygulama şey oldu ya. Girersiniz ya. Hak'tan. Ayağının dışıyla Buğra'ya.
Hadi Berkay.
Berkay. İşaret geldi. Berkay. Kaleci çıktı. Sektirdi topu Mustafa. Oğuzhan göğüsle indirdi Batuhan'ın önüne. Batuhan'dan Oğuzhan'a harika 2'ye 1 içeride. Okan'a gelmedi top, ters bir vuruş. Okan kontrol etti. Yanında Batuhan var Okan. Çalım denedi. Top dışarıda.
Buğra ve tamam mı? Mustafa çıkacak. Trabzonspor'u var ya.
Tamam.
4 dakika var.
Tamam.
4 dakika.
Ne?
Son 20 dakikaya 4 dakika.
Tamam. Sıkıntı yok, biz gideceğiz.
Berkay kullandı. Oğuzhan'la. Şimdi bir oyuncu değişikliği Schalke takımında. Mustafa çıktı. Mustafa ile Buğra çıkıyor. Emir ve Necati girdi oyuna. Notlarımıza. Oyun şimdi tekrar hareketlendi. Kaleci Fatih. Orada hata geldi. Ahmet girdi araya Fatih.
Kaleci Berke. Murat. Hak'tan. Emir. Berkay geçirmedi Emir'e. Emir. Ahmet. Emir kontrol etti. Emir attı çalımı. Emir içeri doğru. Fatih. Okan. Geldi. Kontrolü sağladı. Oğuzhan var yanında. Çekemedi Okan. Murat girdi araya. Okan. Hak'tan karşıladı topu. Batuhan'ın önüne düştü top.
Benden senin kardeşinden diyor. Baba ayın 16'sında da doğum günü.
Hak'tan. Necati. Murat. İçeri doğru orada. Furkan kesti. Arkada Volkan. Berkay. Oğuzhan'la oynadı. Oğuzhan ayağının altından kaçırdı. Emir. Emir döndü. Orada kapattılar onu. Volkan. Necati kale karşısında. Necati Batuhan'dan döndü. Oğuzhan oynadı. Volkan'la. Volkan'dan tekrar Oğuzhan'a. Oğuzhan Okan'ı göremedi. Hak'tan. Necati döndü. Necati önü kapandı. Berkay uzaklaştırdı topu tehlikeli noktadan. Ahmet. Ahmet'ten Hak'tan'a. Emir. Necati. Çaprazda Necati çalım. Necati önünü açtı, Necati'nin vuruşu. Arkadan Hak'tan da vurdu. İki vuruşta da Furkan vücudunu siper etti topa.
Bunlar biliyor ya.
Ahmet. Batuhan'ı geçemedi. Ahmet kullanacak. Batuhan yine kesti. Emir. Döndü vurdu Emir. Kaleci Fatih. Necati. Volkan kontrol edemedi.
Emir. Emir'den Haktan'a. Haktan Murat da çıktı şimdi Haktan. Haktan gol geldi Haktan. Harika goller izlemeye devam ediyoruz. Haktan attı. 3 oldu. Schalke 26-3, ESK 1. Öne geçtiği maçta üstünlüğünü koruyamadı ESK Futbol Kulübü. Volkan. Çaprazdan Ahmet'e çarptı top. Furkan kullandı. Yine Ahmet. Furkan içeride, Okan indiremedi. Murat girdi araya. Berkay kullanacak tacı. Oğuzhan göz kontrol. Murat kapattı. Okan. Okan çektiği yerde kaldı. Hakem devam dedi. Emir. Necati var. Emir. Emir attı çalımı Emir. Top dışarıda. Volkan. Soner. Necati düşündü. Top dışarıda. Haktan. Haktan önünde kaldı. Necati. Bıraktı Emir'e. Emir. Kaleci Fatih. Ahmet. Ahmet'ten Emir'e. Emir. Haktan var yanında. Emir vurdu. Top dışarıda. Berkay. Ters tarafı Volkan'ı düşündü. Volkan kontrol edemedi. Ahmet Haktan'la oynadı. Haktan'dan tekrar Ahmet'e. Emir orta alanda aldı. Haktan'ı gördü. Haktan Berkay kapattı. Oğuzhan, Berkay, Haktan girdi araya. Haktan yanında Necati var, oynadı Necati ile. Necati çaprazda, Necati dar açıdan vurdu kaleciye. Volkan harika aldı topu önüne. Volkan bir çalımda. Oğuzhan araya girdi Ahmet.
Ahmet, Ahmet, Ahmet. 4 oldu. Schalke 26-4, ESK 1. Yine güzel goller devam ediyor. Batuhan oynadı Berkay'la. Berkay'dan Oğuzhan'a. Necati, Emir. Tekrar Necati'yi düşündü. Top kaleciye kadar geldi. Oğuzhan yerden. Ahmet tacı kullandı. Berkay kesti kafayla. Emir. Tekrar Berkay. Emir'in önünde kaldı. Emir yükseltti Necati'ye doğru. Necati güzel kontrol. Batuhan var karşısında, geçemedi. Necati çok güzel sıyrıldı. Volkan kesti. Haktan. Furkan. Volkan yükseltti Okan'a doğru. Okan. Yanında Oğuzhan var, Okan. Okan attı çalımı. Okan top dışarıda. Maça iyi başlayan, baskılı başlayan ESK'ydı. Ancak golü de buldular. Üstünlüğünü koruyamadılar. Necati ters tarafa Ahmet'e doğru. Berkay girdi araya. Hak'tan. Emir attı çalım Emir. Kale karşısında Emir. Gol geldi. 5 oldu, 5. Emir attı golü. Oyuna ikinci yarıda giren Emir. Hak'tan oynadı Ahmet'le. Ahmet'ten Emir'e. Emir şut, bir şut daha Emir. Emir şov var şov. 6 oldu. Arda arda goller. ESK takımı oyundan iyice koptu. Volkan. Kaleci Fatih. Uzun oynadı Batuhan, kafayla indirdi. Orada Soner var. Emir.
Emir şut pozisyonu, Emir direkten döndü. Dönen topta Necati tamamlayamadı.
Tornaya sok ayağını, tornaya.
7. gole yaklaştı. Emir'le ESK düzeltiyorum Schalke takımı. Batuhan Oğuzhan'ı düşündü. İstediğini yapamadı. Hak'tan Soner'le oynadı.
Ya.
Gece yanlış kullandılar. Soner. Volkan girdi araya. Şimdi Batuhan. Volkan. Tekrar Batuhan.
Adam elinden altı bile.
Soner orada. Tehlikeli hareket. Berkay. Okan dokunmadı. Top kaleci Berke'de. Ahmet.
Sakin, sakin.
Berkay. Kesti orada Ahmet.
Çak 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 çak.
Hak'tan.
Çak.
Hak'tan kaleci Fatih. Murat. Kaldırdı arkada Necati. Necati attı çalım. Necati, kaleci Fatih.
Aynen atamıyorum.
Emir. Orta alanda aldı. Kat etti yarı alana. Hak'tan. Çaprazla içeri çevirdi Emir. Dokunamadı. Fatih. Hak'tan. Önü bomboş. Hak'tan. Şimdi Batuhan Berkay karşıladı onu.
Ne yaptılar ya?
Soner kesti. Dönen top Okan sert vurdu. Oğuzhan arkadaşından döndü. Emir arkada Necati boş. Necati. Fatih çıktı.
Vur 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 vur.
Furkan tacı kullandı. Volkan'la. Volkan pası iyi değil. Volkan karşıladı topu. Oğuzhan tekrar Volkan'ı düşündü. Soner kullandı tacı. Ahmet, Soner. Döndü geriye Ahmet'e. Ahmet'ten Emir'e. Hazırlık paslarıyla çıkıyor Schalke takımı. Necati. Berkay girdi araya. Okan göğsüyle indirdi Oğuzhan'a. Oğuzhan, Emir kapattı. Orada korneri kullandı Oğuzhan. Yerden Emir. Emir. Necati. Ahmet kaldırdı. Necati. Necati. Vuramadı. Kaleci Berke. Tempo son bölümde düşük. Murat. Attı çalıma. Emir. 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 Gol geldi. 7 oldu. Yine Emir. İkinci yarı girdi oyuna. Hat-trick yaptı Emir.
Ne zaman atacaksın lan golü?
Fatih kalesinden çıktı. Oyuna girdi Haktan. Volkan girdi araya. Emir. Fatih. Haktan yükseltti. Necati. Necati göğüs kontrol. Necati. Necati bir de çalım. Haktan aldı orta alanda. Haktan kaleci Berkay. Haktan çok güzel vurdu. Kaleci Berkay çıkardı.
Geriye geriye.
Maçın bitimine artık çok az bir dakika kaldı. Ahmet içeride. Furkan, Volkan.
Oğuzhan, Volkan, Fatih.
Devam. Oğlum bak bacağına kadar indi.
Emir dönemedi. Kapattı Volkan. Oğuzhan. Döndü geriye Fatih. Fatih. Pas hatası geldi Ahmet. Hak'tan. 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 Gol geldi.
Adam eti
8 oldu. Hak'tan attı golü. Schalke 8. ESK 1. Furkan, Batuhan, Murat kullanacak taçı. Soner kafayla Berke'ye. Necati, Murat. Tekrar Necati. Ters kanatta Hak'tan. Batuhan. Soner. Ahmet kesti kafayla. Necati. Emir. Tekrar Necati gelişine. Top dışarıda.
Ya tamam bırak ya. Sen çık oyundan ya.
Out atışını. Okan.
Alsınlar ya abarttılar.
Okan. Orada Soner kapattı. Şimdi Murat'la hızlı atak şansı. Arkada Necati boş. Necati göz kontrol kaleci.
Kaleciye faul var.
Kaleciye faul var orada. Hakem faulü belirledi. Hak'tan girdi araya. Volkan'dan kurtaramadı topu. Oğuzhan. Fatih. Fatih şut pozisyonu. Fatih! Kaleci Berke. Ahmet. Ahmet'ten Emir'e. Emir direkt kaleye Berkay. İki hamlede topun sahibi.
Neco biraz çık inşallah.
Oğuzhan. Ahmet girdi araya. Ahmet attı çalımı.
Forvet bizim orta sahayı.
Ahmet. Batuhan ayak koydu. Korner kullanacak.
Hak'tan Emir. Şut pozisyonu Emir. Ayağının dışıyla Volkan. Necati söktü aldı topu. Faulü de aldı. Maçın bitimine bu frikikten sonra maç bitecek. Necati. Kaleye Emir. Yine Emir. Yine Emir. Ayak koydu, golü attı. 9 oldu.
Kapat kapat.